İlk 5 okuma parçamızı geride bıraktık. Bu 5 okuma parçasında tarih ve medeniyet konulu metinlerde sıklıkla karşımıza çıkabilecek olan oldukça önemli kelimeleri öğrendik. Sıradaki 5 okuma parçamız ise şehirler ve ülkeler temalı olacak. Bu bağlamda 6. parçamız Kusurun Tahtel Art başlığını taşıyor. Kusurun Tahtel Art, yer altındaki saraylar anlamına gelir. Kusur kelimesi aslında bildiğimiz bir kelimedir. Çoğuldur. Tekili kasrun, saray demektir. Yer altındaki saraylar. Medinetül Kusuri, saraylar şehri, ev veya başka bir deyişle Medinetül Kühufi, mağaralar şehri, hiye nedir? Kariyetu Matmata, Matmata kasabasıdır. Saraylar şehri veya başka bir deyişle mağaralar şehri Matmata kasabasıdır. Cümlemiz bitmedi. Matmata kasabasının sıfatı geliyor. El-vaki'a, bulunan, dımne silsileti cibali Matmata, Matmata sıra dağları içerisinde bulunan, yer alan Matmata kasabasıdır. El-mümtedde sıfatı ise kendinden önceki silsile kelimesini açıklıyor. Bu Matmata sıra dağları nasıl sıra dağlardır? El-mümteddeti uzanan, cihetel cenubi şerkiyyi li Tunise, Tunus'un güneydoğu yönüne uzanan Matmata sıra dağları içerisinde bulunan Matmata kasabasıdır. Saraylar şehri veya mağaralar şehri. Cümlemizdeki dımne yapısına bir dikkat çekmek istiyorum. Eski Türkçe'de de zımnında biçiminde kullanılan bu yapı esasında fi harfi ceri ile aynı anlamdadır. İçerisinde demektir. Fakat tabi fi bir harfi cerdir. Dımne ise kendisinden sonraki kelimeye muzaf olarak kullanılır. Vehiye o, yani Matmata kasabası, tahmilu taşır, hamele yahmilu hamlun taşımak, müteaddi bir fiildir. Mef'ul ister. Dolayısıyla kendisinden sonra bir mef'ul bekleriz biz. Fakat hemen kendinden sonra beyne Zarfının geldiğini görüyoruz. Dolayısıyla burası mef'ulü olmaz. Beyne yapısı ve ilişkili kısım bittikten sonra zihnimizde sürekli tahmilunun mef'ulünü beklemek durumundayız bu cümleyi doğru anlamak için. Vehiye o tahmilu taşır. Beyne cuduraniha, cidarun cuduranun, duvarları arasında taşır. Nasıl duvarlar? El arikati, köklü, eski, arik, arikatun. Daha el menhuteti oyulmuş, fissahri kayalara oyulmuş. Kayalara oyulmuş olan eski duvarları arasında taşır. Şimdi mef'ulümüz geliyor. Ne taşır? El kesira mineşşevahidi tarihiyeti, birçok, el kesira birçok tarihi delil, tarihi kanıt, şahid, şevahid çoğul bir kelime. Daha vel mevrusi şa'biyyi tunisiyyi ve yine Tunus halk kültürüne ait pek çok şeyi taşır. Li kabailil emazig, Amazik kabilelerine, başka bir deyişle Berberi kabilelere ait Tunus halk kültüründen ve tarihi kanıtlardan pek çoğunu kayalara oyulmuş olan eski duvarları arasında taşımaktaymış. Evet, bu cümlemizdeki şevahit kelimesi Türkçe'ye geçmiş olan şahit kelimesinin çoğuludur. Tanık, delil, şahit anlamındadır. Devamındaki kabail kelimesi de özellikle yine tarihi metinlerde sıklıkla geçebilecek olan bir kelimedir. Bu da yine Türkçe'ye geçmiş olan kabile kelimesinin çoğulu durumundadır. İkinci paragrafımızda devam ediyoruz. Ya'udu tarihul inşai, cümledeki ya'udu tarihu ila yapısına dikkat çekmek istiyorum. Aslında bildiğimiz bir kelimedir. Ade ya'udu ila harfi ceriyle dönmek, geri dönmek anlamındadır. Fakat tarih kelimesiyle birlikte kullanıldığında bir şeyin, bir olayın bir tarihe uzandığı veya bir olayın tarihinin bir zamana uzandığı bilgisini bize verir bu yapı. Bu cümlemize baktığımızda Kuruluş tarihinin ki el-inşa kelimesinin başındaki elif lamdan biz bu kurulan şeyin Matmata kasabası olduğunu zaten anlarız. Yani Matmata kasabasının kuruluş tarihi uzanır. Nereye uzanır? İla nahvi erba'i mi'eti senetin yaklaşık, nahvi yaklaşık 400 yıl öncesine dayanır. Bu cümlede dikkat çekmek istediğim bir diğer yapı da nahve yapısıdır. Bu iki yapının üzerinde biraz durmakta yarar var. Nahve kelimesi Arap dilinde pek çok anlama gelir. Bunlardan bir tanesi de yaklaşıktır. Daha önce gördüğümüz bir kelime vardı. Havaley. Bununla birebir aynıdır. Yine benzer şekilde kullanılan ma yukaribu terkibi de kullanım bakımından bunlara benzer. Bunların her üçü de yaklaşık bir tarih verme maksadıyla kullanılan yapılardır. Daha önce havaley ile ilgili konuşurken özellikle altını çizmiştim. Bu yapıları gördüğümüzde dikkatli olmamız gerekiyor sınavlarda özellikle. Çünkü bir şeyin yaklaşık tarihini söylemek demek onun o tarihte gerçekleştiği manasına gelmez. Yani Matmata kasabasının kuruluşunun yaklaşık 400 yıl öncesine dayanması kesin bir şekilde 400 yıl öncesine dayanması anlamına gelmez. Örneğin bugün 2022 yılındaysak 400 yıl öncesi 1622 yılına karşılık gelir. Fakat biz nahve yapısından buranın kuruluşunun 1622 yılı olduğu sonucuna ulaşamayız. Mümkündür, ihtimaldir fakat kesinlikle 1622 yılında kurulmuştur gibi bir ifade bizim metnimizdeki ila nahvi erba'imiyeti senetin yapısını karşılamamaktadır. Bu yaklaşık ifadelere dikkat etmekte yarar var. Çünkü bu ifadeden hareketle biz Matmata şehrinin 1600 yılında veya 1580 yılında veya 1620 yılında gibi yaklaşık 400 yılı ifade eden, o kapsama giren farklı tarihlerde de kurulmuş olabileceği sonucunu çıkarırız. Dolayısıyla ÖSYM'nin yaptığı sınavlarda paragraftan türetilen çıkarım sorularında veya hangisi söylenebilir tarzı sorularda bu yapılara dikkat etmekte fayda var. Bu cümlede dikkat çekmek istediğim bir husus daha var. O da şudur.
Bazen yaudu tarihu yapısı bu şekliyle değil de ame erba'i mi'etin şeklindeki kullanımlar da söz konusu olabilir. Bu ikisi arasında çok önemli bir fark var ve bu ikinci şekildeki kullanımda biz genelde tarihin devamında lil milat şeklindeki bir kısaltmayı veya kablel milat şeklindeki bir kısaltmayı görebiliriz. Bu tarz kullanımlarda doğrudan doğruya tarih verme kastı söz konusudur. Yani örneğin 400 yılında, miladi 400 yılında veya milattan önce 400 yılında anlamına gelir. Fakat metnimizde geçtiği şekliyle olan kullanımlarda ise yaklaşık 400 yıl öncesine dayanır demek suretiyle günümüzden 400 yıl öncesine doğru gitme gerekliliği ortaya çıkar. Dolayısıyla şu ikinci kullanımda olayın gerçekleşme tarihinin 400 miladi veya milattan önceki 400 yılına karşılık geldiğini anlarken yukarıdaki kullanımda az önce de ifade ettiğimiz üzere 1600'lü yıllara denk geldiğini anlarız. Dolayısıyla bu tarz yapıları ÖSYM sınavlarda test etmeyi sever. Onun için bu yapının üzerine biraz konuşma ihtiyacını duydum. Devam ediyoruz. Yaudu tarihul inşai, onun kuruluş tarihi, yani Matmata kasabasının kuruluş tarihi uzanır. İlâ nahvi erbe'i mi'eti senetin, yaklaşık 400 yıl öncesine uzanır. Vesmuha, onun adı, yani Matmata'nın adı Esveb, Esveb'dir. Yani Matmata kasabası deniliyormuş ama bir diğer ismi de Esveb imiş. Vehiye o, yani bu Esveb kelimesi kelimetün emazigiyetün, Berberi diline ait bir kelimedir. Bitmedi. Daha nasıl bir kelimedir? Ta'ni anlamına gelir. Daha önceki metinlerimizde bu kelime geçmişti. Ta'ni anlamına gelir. Ne anlamına gelir? Arda saadeti, mutluluk yurdu, vel henai ve neşe yurdu. Neşe ve mutluluk yurdu anlamına gelen Berberi diline ait bir kelimedir bu esveb kelimesi. Ve bihasebi ba'dil muvatinine tunisiyine, bazı Tunus vatandaşlarına göre sümmiyet adlandırıldı.
Medinetü Matmata, Matmata kasabası adlandırıldı. Neyle adlandırıldı? Bismi kabiletin emazigiyetin kadimetin. Eski bir Berberi kabilesinin adıyla adlandırılmıştır. Başka bir deyişle Matmata şehri bazı Tunus vatandaşlarına göre Matmata kasabası eski bir Emazik kabilesinden, eski bir Berberi kabilesinden adını almaktaymış. Bitmedi. Nasıl bir kabile bu? Eski bir Berberi kabilesi daha lem testati' güç yetiremedi, başaramadı. Neyi? Mukavemete cehafili Beni Hilal'in, zincirleme isim tamlaması. Benu Hilal ordularına mukavemet etmeye, karşı koymaya güç yetiremedi, başaramadı. Sıfat yaptığımızı düşünürsek, Benu Hilal ordularına karşı koyamayan eski bir Berberi kabilesinden adını almış diyebiliriz. Daha neye güç yetiremedi? Velel ayşe ma'ahum, ve onlarla, yani Benu Hilal topluluklarıyla yaşamaya güç yetiremeyen diyebiliriz. Cehafil kelimesi çoğul bir kelimedir. Büyük ordular demektir. Tekili ise cahfel şeklinde gelir. Cahfel, cehafil. Ve gad hacera, göçmüştür, hicret etmiştir. Ehluha, o Berberi kabilenin mensupları diyebiliriz. O Berberi kabilenin mensupları göçmüştür. Nereye göçmüştür? Hacera yuhaciru ila harfi ceriyle kullanılır. İla hâzihil mantikatil ve'irati. Bu engebeli bölgeye göçmüştür. Va'iratün engebeli. Daha ne yaptılar? Ve haferu, kazdılar. Buyutehum, evlerini, fi batiniha, oranın içine, yani o engebeli bölgenin içine evlerini kazdılar. Hatta la yarahum ehadun, onları, Hum, onları yani kendilerini hiç kimsenin görmemesi için. Hatta yapısı kendisinden öncesi ve sonrası arasında bir sebep sonuç ilişkisi tesis etmek üzere bu tarz yerlerde kullanılır. Yani onlar niçin evlerini bu engebeli bölgenin içerisine kazıyorlar? Hiç kimsenin kendilerini görmemesi için. Yani burada hiç kimse dedikleri o daha önce kabileye saldırıda bulunan Benu Hilal ordularından veya o topluluklardan hiç kimsenin kendilerini görmemesi için böyle yapıyorlar. Ve innel hedefe min hafril menazili fi batinil ardi, evleri yerin altına, batinil ard, yerin altına kazmaktan maksat, kazma hedefi hafrun. Az önce haferu şeklinde mazi formunda gelmişti. Hafera yahfiru hafrun. Kazmak burada da mastar olarak karşımıza çıktı. Evleri yerin altına, yerin içine kazmalarının amacı yeteallaku bil münahi, iklimle ilgilidir. Teallaka yeteallaku teallukun bi. Bir şey başka bir şeyle ilgili ve alakalı olmak demektir. Lienne, çünkü batinel ardi, yerin içi, yerin altı, kâne olur. Devmen her zaman, ratben fis sayfi yazın nemli, ratbün nemli demektir. Ve dafien fişşitâi kışında ılık olur. Dafi, ılık. Yumarisu efradu medineti Matmata, Matmata şehrinin bireyleri, kişileri uygular, meşgul olur. Neyi uygular veya neyle meşgul olur? Mihnetel filahati, çiftçilik zanaatıyla, çiftçilik mesleğiyle meşgul olur. Marase yumarisu mumaraseten, bir şeyi uygulamak, yerine getirmek demektir. Mihne meslek, filaha ise çiftçilik anlamına gelir. Fellah kelimesi çiftçi anlamında yakından tanıdığımız ve bildiğimiz bir kelimedir.
Ve fi asrina, çağımızda veya başka bir deyişle günümüzde neşe'e kıta'ul bey'is siyahiyyi, turizm sektörü büyümüştür. Turizm sektörü gelişmiştir. Fiha, orada, yani Matmata kasabasında. Niçin peki? Li'enneha, çünkü o, yani Matmata kasabası esbahat oldu. Minel mudunis siyahiyeti, turizm şehirlerinden biri haline geldi. Asbaha yusbihu, bir halden başka bir hale dönüşme anlamını daha çok ifade eder. Elleti ismi mevsulümüz müdün kelimesini açıklayacak. Nasıl şehirler bunlar? Yetevafedu, gruplar halinde gelmek demektir. Tevafede, yetevafedu, tevafud. Veft kelimesi grup, heyet demektir. Bu kelimede grup grup gelmek anlamındadır. İleyha, oraya, yani o şehirlere. Buradaki ha zamirimiz de müdün kelimesine dönüyor. Kim geliyor peki oraya? Es-süyyahu, saih, süyyah, turistler geliyor. Gelme sebeplerini de açıklıyor. Li müşahedeti uslubi binaiha. Oranın, yani Matmata kasabasının mimari tarzını görmek için geliyorlar. Başka neyi görmek için? Ve tukusi hayati efradiha, ve oranın insanlarının yaşam biçimlerini, tukus hayat, yaşam biçimlerini görmek için geliyorlar. Taksun, tukusun önemli bir kelimedir bu kelimede. Mutlaka bunu da not almak gerekiyor. İnanışlar, ritüeller, yaşam biçimleri gibi anlamlar ifade eder bu kelimemizde. Evet, elleti ismi mevsulümüz vardı. Onunla birlikte düşündüğümüzde şöyle diyebiliriz. Matmata kasabası turistlerin mimari tarzını ve insanların yaşam biçimlerini görmek için gruplar halinde geldiği turistik şehirlerden, turizm şehirlerinden birisi haline geldiği için diyerek kendinden önceki cümleye burayı bağlayabiliriz.